Berkaycığım var ya bak şu dönme dolap var ya, ona doğru gidelim. Bak çok büyük bu. Çok yüksek babacığım. Tam üstünü göremiyorum. Ne kadar yüksek. Berkay. Gel buradan biniliyor herhalde. Gel yukarıya çıkacağız şimdi. Aa, çok korkunç bu ya Berkay. Çok yüksek babacığım. Şunun yüksekliğine bakar mısın? Acayip yüksek bu ya. Çok korktum ben. Evet çok yavaş dönüyor ama. Berkay, heyecan doruk noktasında. Şimdi çok yüksek bir yere çıkacağız. Oo. Gel buradan manzaraya bak babacığım. Çok yükseğe çıkacağız şimdi. Arkadaşlar şimdi Berkay'la biz Aktur Luna Park'ta bu en yüksek dönme dolaba bindik. Ve Berkay'la şimdi çok yükseğe çıkacağız. Oo Berkay harika bir şey bu ya. Allah bakalım nereleri göreceğiz Berkay. Dağların tepelerini falan her yeri göreceğiz. Nasıl, heyecanlı mısın Berkaycığım? Babacığım heyecanlı mısın? Berkay yukarı çıkıyoruz bak bak. Gel yanıma, ben korkuyorum, yanıma gel. Çok korkuyorum çocuklar, ben şimdi çok korktum. Çünkü bu çok yükseğe çıkacak şimdi. Hadi bakalım nereye kadar çıkacağız. Anam. Ay Berkay aşağı bakıyorum şimdi. <laughs> Çok yüksek Berkaycığım. Al. <laughs> Berkay sonra hangisine bineceksin? Çarpışan arabalara da binelim, tamam mı? Bak aşağıda çarpışan arabalar var, onlara da binelim. Berkay korku dolanlar yaşıyorum şu anda, çok korktum. <laughs> Ay, ay, kıpırdama fazla. <laughs> Vallahi ödüm koptu ya çocuklar, şaka yapmıyorum, ödüm koptu. <laughs> O, benim gibi yükseklik korkusu olan bir insan buna nasıl bindi ya, nasıl cesaret ettim? Aşağıdan bu kadar kötü durmuyor. Oy. Oy. Berkay senin suluğundan bana su ver babacığım. Ay, suluğundan bana su ver, ben hareket edemiyorum çünkü. Oy. Kesintisiz size çekiyorum. Ben gözüm kapalı çekiyorum bunu. Tam nereye çektim de şöyle ara sıra açıp gözüm bakıyorum. Çünkü bakamıyorum. Aşırı yüksekteyiz şu anda. Alu başım başım çok fena ağrıdı ya. Anam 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 anam, bu neymiş ya?
Of Berkay bak en yükseğe geldik şimdi babacığım, bak en yüksekteyiz. Daha biraz daha çıkacağız yükseğe. Sen de mi içiyorsun? Bana da ver. Berkay senin suluğundan bana da su ver babacığım. Çok korktum ya. Berkaycığım nihayet aşağıya geldik. Biraz ayağa kalkayım. Şimdi Berkaycığım bak kapı açıldığı zaman hemen ineceğiz, tamam mı? Sen gel benim yanıma. Bak kapı açılacak şimdi. Kapı açılacak, ineceğiz. Gel. Gel bakalım. Elimi. Oh, nasıl? Eğlenceli miydi? Beğendin mi? Çok yükseğe çıktık ama gördün mü? Ta bulutlara kadar çıktık. Berkay bulutların yanına kadar gittik. Ben çok korktum ama. Ay çok korkunçmuş ya. Hadi bakalım geldik. Geldik. Şimdi kapı açılacak. Şimdi kapı açılacak. Aha bak abi geldi zaten, açacak kapıyı bize. Atlayacağız. Hemen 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 hemen. Kardeşim korkunçmuş ya.